Merhaba arkadaşlar, marketime hoş geldiniz.
Heh, markete geldik. Ümit, liste sende değil mi?
Evet Necati, liste var bende, aldım. Evet, şimdi ilk olarak ne alıyormuşuz?
Şey, muz alacağız, muz alalım yazmışım bu muz.
Ama listede muz yok Necati. Çok mu canın çekti?
Aa, nasıl yok? He, çek diyor, çok seviyorum ben muz çok seviyorum.
İyi tamam, muz çok sağlıklı, alalım.
Tamam.
Şöyle alalım. Tamam. Sırada ne var biliyor musun? Süt var. Süt almalıyız. Süt nerede?
Süt. Şurada yukarıda süt.
Hah, süt alalım. Ne kadarmış süt? 27. <laughs> Neyse artık yapacak bir şey yok, aldık.
He, her şey çok pahalı ha.
Sırada makarna var. Makarna. Makarnalar nerede?
Burada makarna.
Hah, ver bakayım onu.
Al.
Makarna ne kadarmış? 41 mi?
He, 41.
Bu ne makarnasıymış canım. Neyse hadi almaya devam edelim.
Tamam, meyve suyunu unutmayalım.
Tamam alıyorum. Ne kadarmış? 18, tamam alalım. Uf, çok pahalı ya. Ve son olarak salça. Teneke salça almamız lazım Necati. Nerede? Göremedim. Pardon, bakar mısınız?
Buyurun.
Teneke salça arıyoruz. Ne tarafta acaba?
Şurada ben size vereyim.
Ah, teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hop.
Buyurun.
Tamam. Necati, alışverişimiz bitti. Çünkü listedeki bütün her şeyi aldık. Artık gitmeliyiz. Yoksa daha fazla para harcayacağız. Bizim alışverişimiz bu kadar.
Tabii ürünlerinizi geçelim.
Tamam, teşekkür ederiz.
Ümit bak burada şey var. Çikolatalı yoğurt var, onu da alsak ya.
Hayır Necati, olmaz. Fazladan alışveriş yapamayız.
Üf, tamam ya.
Ben poşete koyalım. Evet, salça.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Sizin toplamda 155 lira.
Tamam, kartla ödeyeceğim lütfen.
Tabii. Şöyle diyebilirsiniz.
Temassız.
Hı. Tamamdır, ödemeniz alındı.
Fişi alayım.
Tabii ki.
Teşekkür ederim.
Tamam hadi gidelim, hadi.
Dur, dur, dur. Dur Necati dur. Fişi ve aldığımız ürünleri tek tek kontrol etsek iyi olur. Muz. Süt 35 mi? Ben daha ucuz diye hatırlıyorum. Bir saniye Necati dur. Ben bir rafa bakıp geleceğim. Neredeydi sütler, neredeydi? Heh, burada.
27 yazıyor. Ama benden 35 almış. Pardon, bakar mısınız?
Heh, buyurun.
Sütün fiyatında bir karışıklık var galiba.
Nasıl bir karışıklık?
Fişte 35 yazıyor ama burada etikette 27 yazıyor.
Ben okutayım tekrar.
Tamam.
Bakın 35 çıkıyor.
İyi ama bakın orada 27 yazıyor. Ben ona bakarak aldım. Yani 35 olduğunu bilseydim biraz pahalı gelecekti, almayacaktım.
Evet.
Nasıl yapacağız?
Rafta 27 yazıyor. Ben bir hemen yöneticimle görüşüp hemen döneceğim size.
Hı hı. Tamam, bekliyorum ben. Uf, 27 ile 35 arasında da bayağı bir fark var. Kaç para? 5 lira. Yok. Kaç para ya? Necati, 35'ten 27 çıkar, kaç kalıyor?
8, 8. 8 lira fark var.
Ha, doğru söylüyorsun.
Evet efendim. Evet, rafta 27 yazıyor. Fakat kasada okuttuğumda 35 çıkıyor. Tabii müşteri 27'den gördüğü için. Hı hı. Evet, personel hatası biliyorum. Personelden kesilecek. Evet. <laughs> Tabii müşteriye gördüğü fiyattan vermek tabii etik olan budur. Tamam. Tamam müdürüm. İsterseniz size para iadesi yapabilirim. 27 liradan ürünü alabilirsiniz. Efendim şöyle ben size 8 lira para üstünüzü vereyim hemen kasadan.
<laughs> Ya kusura bakmayın, ben hani ona baktım öyle oldu ama umarım sorun yaşamamışsınızdır.
Yok yok. Olur mu öyle şey? Yok, sorun değil. Ben halledeceğim. Şöyle 5 lira, 6, 7, 8 lira buyurun.
Ha, teşekkür ederim. Tekrar kusura bakmayın.
Önemli değil. Asıl siz kusura bakmayın. Fiyat güncellemesi yapılmamış, raflarda bir karışıklık olmuş. Keyifli alışverişler dileriz. Yine bekleriz.
<laughs> Tamam, o zaman size kolay gelsin.
İyi günler efendim. İyi alışverişler.
Hadi Necati, gidebiliriz artık.
Tamam tamam, hadi gidelim.